Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson, Tahsinson T V'den herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Gale modu oynayacağız ve Gale'la, e, kaç puan alabileceğimize bir bakacağız. Şöyle bir öncelikle bir kulübümüzü tanıtmak istiyorum. Kulübümüz Tahsinson T V. E, daha sonra, e, Bo moduna altına girerek Instagram adresinizi yazarak çekilişe katılabilirsiniz diyor dedikten sonra mod oyunlarımız nasıl oluyor ondan biraz bahsedeyim. Arkadaşlar elmas kapmaca, hesaplaşma, savaş topu ve soygun oynayacağım. Elmas kapmacada eğer kazanırsam iki puan, kaybedersek puan yok. Hesaplaşmada çiftli de eğer, e, kazanırsak iki puan, eğer artı bir kupa alacak olursak bir puan, kaybedersek puan yok. Teklide de aynısı geçerli. Savaş topunda ise kazanırsak iki puan, beraberlikte bir puan, kaybedersek ne yazık ki puan yok. Soygunda da kazanırsak iki puan, eğer beraberlik durumu olursa bir puan, kaybedersek de ne yazık ki puan yok diyoruz. Hemen elmas kapmacayla başlayalım. Umarım güzel bir oyun olur. Şöyle bir karşıda da Gale var, Nani var. Bizde de Nani varmış. İlginç bir takım olmuş. I am sorry demiş Playboy Blaze. Şöyle bir, bu arada G-, B-, Bale diyorum ya. <laughs> Gale gerçekten Barret Gale diyeceğim ben buna. Gale gerçekten çok fazla vuruyor yani. Şöyle bakın şimdi. Şimdi şuradaki Gale'ı alacağım. Alamadık. Olsun. Şuradakini alırız. Alamadık. Şimdi ultisi doldu. Hem zaten Gale çok efsanevi bir oyuncu ya. Gerçekten. Eğer alma ih-, imkanınız varsa alın arkadaşlar. Gerçekten şöyle bir hop. <laughs> Hemen uçur. Uçur beni ayağa. Ama şeyleri yenildik ya. Sırf oradaki ulti atma uğruna. dörde bir olduk bu arada. Şöyle bir ooo, burada bayağı şey var ya. Ben bunları alırım hacı. Hacım ben bunları alırım. Neyse siz geçiş yok. Size geçiş yok. dokuz tane var. Siz şu bi-, bizim arkadaşlar bir tane alın onu. Onu alın. Ondan sonra gelin buraya. Çok fazla da gitmeyin yani. Çok fazla da şey yapmayın. Oo, sen ne yapıyorsun burada? Penguin? Penguin? Ne yapıyorsun Nani? Nani ne yapıyorsun hacı ya? Sattın mı? Ne yaptın Nani? Nani, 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 Nanik. Nani'yi alabilseydik iyiydi o aslında da Nanik de fena değil yani. Bu arada dört saniyemiz var. Son anda işte bizim Nani ne yazık ki etkili olamadı ve kaybettik. Buradan ne yazık ki puanımız yok.
Diğer tarafa geçelim hemen. Hesaplaşma modunda çifte devam edelim bakalım. Neler olacak şimdi merak ediyorum. Ben de merak ediyorum. Hemen şurada. Oo, bu arada Sprout olmasaydı iyiydi ya. Yani Sprout olmasa gerçekten iyiydi yani. Sprout çift hesaplaşmada çok fazla beğenmiyorum. Yani savaş topunda çok iyi olabileceğini düşünüyorum Sprout'un. Şöyle bir alalım onu. Şuradakini alalım Sprout kardeşim benim. Hop, onu alalım biz. Seni de alalım. Sen orada, seni de alalım. Seni de alalım lütfen. Seni de alacağız. Kaçma. Sen zaten öldün öldün, boşuna uğraşma. Tamam, seni de aldık. Yani şimdi gidelim. Biraz cam mı doldursaydık Sprout kardeş yani. Seni de alalım. Hop. Şöyle bir sekiz bu arada. Oo, Sprout kötü mütü dedik de bizim arkadaş iyi oynuyor demek ki Sprout'la. Şöyle bir gel gel sen seni de aldık. Tamam, onu da alalım, on olsun. Tamam. Sanırım kazanacağız ya. Bunda on tane varken yani Bale'la biraz zor. Gareth Gale. Gareth Gale. Burada mısın? Kardeşim burada mısın yoksa? Adam sakla. O Bambi'ymiş ya. O da öldü. Öldü öldü. Neyse. Onu alırız şimdi. O da öldü. Sprout gerçekten güzel oynadı. Açıkçası söylemek gerekirse ve buradan birinci olduğumuzdan dolayı iki puanımızı aldık. Çok güzel. Hemen şimdi buradan tekli hesaplaşmaya giriyorum. Yani Gale, o Sprout orada tek. Şunu alabilir miyim? Şurada iki tane var. Onlar benim hakkım ama Sprout. Yani sana vermezler burada yani hacı. Beni öldüreceksin sen ama. Sen beni öldüreceksin. Sen beni öldüreceksin. Sen beni öldüreceksin ama orada. Adamı öldürürüm diye düşündüm. Baktım adam çok canımı yedi. Ne yazık ki buradan puan veremiyoruz. Hayır ya. Orada kazanabileceğini düşünmüştüm. iki puandayız hala. Şimdi hemen savaş topuyla telafi etmeye çalışacağım. Şöyle bir Allah Allah Allah, çok vuruyorsun bak Sprout. Sprout diyorum, Gale. Gale çok fazla vuruyor. Hemen aldık. Sol taraftan ilerliyoruz. Hemen verdik buradan pasımızı verdik ama Jesse'yi öldürdük. Hemen buradan ultimiz hazırken vurduk ama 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 değmedi. Ama ama değmedi.
Şöyle bir. Sen öl. Sen öldürürüz yani onu. Neyse, ölmediyse de ölmediyse de öldürürüz. Öldür. Oo, Sprout yine kalede. Şuradan biz gidelim abi. Abi biz gidelim. Versen bana onu. Gel buraya gel. Sen gel bakayım buraya. Şöyle biz seni alalım mı? Alamadık. Kaç. <laughs> Orada öldürebileceğini düşündüm de öldüremedim. Şöyle bir alır mıyız? Alamadık ama gel bakayım sen Jesse. Jesse gel bakayım sen oradan. Jesse. Sen git. <laughs> Çok eğlenceli ya. Gareth Bale'le. Gareth Gale. Sen öl. Hop. Şöyle seni de aldık ama ne yazık ki orada öldük. Evet, Jackie gidiyor. Jackie giderken orada önüne bir engel set koymuştu Sprout ama golü atamadı. Bu arada hepimize değdi bu. Şöyle seni alır mıyım? Seni alırız. Sen de git. <laughs> Şöyle bir bir vuralım. Öl. Ben öldüm. <laughs> Şimdi sıfır sıfır bir eşitlik var oyunda. Acaba ne olacak? Şöyle bir şup sen git. Ne yaptı da şaşırdı orada zaten ya. Garibim ya. Neyse. Şuradan biz gidelim bir. Ben gol atmaya gidiyorum. Gol atmaya gidiyorum. Gol attım. Gol attım. Gol attım. Gol attım. Şöyle bir alır mıyız sizleri? Sizlere eyvallah. Size aldım seni. Seni aldım Carl. Son zamanlar bizim Sprout kaleci olmuş. Kaleci Sprout. Şuradan atar mıyız? Atar mıyız dedim ama atamadık. Şöyle alır mıyız? Son saniye ve kazandık. iki puanımız vardı ve yıldız oyuncu olduk. dört puanı sahip olduk. Evet, şöyle bir geçelim. Hemen soygun moduna geçelim. Aslında soygun modundayken aksesuar olmuş olsaydı on numara bir hareket yapmış olabilirdik. O Nani var. Nani de çok değişik bir karakter arkadaşlar. Nani ile ilgili düşüncelerinizi alttaki yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir seni alacağız. Sen git. Sen git bakalım. Hop, sen de Nani işlemedi. Allah Allah. Nani nani na. Luis Nani. Evet, bir zamanlar Fenerbahçe'de de oynadı kendisi. Şöyle bir Nani Show.
Bu arada hala ölmedik. Güzel. yüzde otuz sekiz. Hemen kaçtım ben bu arada. Canım kalmadı çünkü. Şuradan ben bir kaçayım. Ben şuradan vuracağım şimdi. Seni öldürdüm. Seni öldürdüm. Öldürdüm. Başka bir seçenek yok. Seni öldürdüm. Başka bir seçenek yoktu çünkü yani. Şuradayken hemen bu arada şunu da alır mıyız? Alamadık. Tamam. otuz, bu arada otuz beş on altı kalmış. İlginç. Yani hani eğer atak yapabilirlerse bir anda kazanma durumu oluşabilir. Seni öldürelim. Tamam. Yani Gareth Bale da gayet güzel bir arkadaşımız. Şöyle bir şöyle bir altı bin üç yüz kaldı sende. Tamam. Şöyle bir vurmadı. Nasıl vurmadı ama ya? altı bin üç yüz hala. Bu arada yüzde dörde kadar düşürdük. Sanırım yeneceğiz. iki kaldı. yüzde otuz bir kaldı ve bir vurmaya bitecek. Şöyle seni de alalım. Aldım seni. Şöyle bir vursam bitiyor. Evet, vurduk ve bitirdik. Buradan da iki puan aldık. Toplamda altı puan aldık. Çok güzel. Yani Gale'la coşturduk diyebiliriz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.